Merhaba sevgili akrep burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Sevgili akrepler, parayla ilgili güzel gelişmeler sizi çok mutlu edecek. İşinizle ilgili, kariyerinizle ilgili olumlu gelişmeler var. Aa, bazı konularda elin kolun bağlı kalmış. Belki karar vermen gerekiyor. Bu ilişkinde olabilir, bu çocuklarınla ilgili olabilir, ailenle ilgili olabilir. Biraz elin kolun bağlı kalmış. Olumlu ve mantıklı düşün. Duygusallık gündemde. Bazı akrepler hayal kırıklığına uğrayabilir. Bazı akrepler ihaneti yaşayabilir. Uzun süredir de beraber olduğu bir ve evlilik düşündüğü bir insanın kendisine ihanet ettiğini öğrenebilir. Ya da olmuyor, ne yaparsam yapayım olmuyor deyip ani ayrılık kararı alabilir. Kıskançlıklar, nazar, göz, büyü, bu tür pisliklerin dikkat edin. Kendinizi koruma altına alın, sezgisel davranın. Yaşlılık korkusu, kariyerinizde işte ilerleyememe, başarılı olamama korkusu ve geçmişte yaptığınız hataları tekrar gündeme getirip ben bunları nasıl yaşadım, ben insanlara, sevdiklerime bunları nasıl yaşattım üzüntüsü içinde olabilirsiniz. Dua edin, birazcık dua edin, Allah'a sığının ve kafanızdaki bütün olumsuzlukların bu dualarla birlikte gideceğini görebilirsiniz. Hayatınızda güzel değişimlere hazırlıklı olun. Sabırla davranırsanız ve geçmişte yaşanmış olumsuzluklardan kurtulursanız, yedin mi? Çok güzel bir sürece gireceğinizi söyleyebilirim. Kalp kırgınlığı olanlar da var. Bu kalp kırgınlığı şundan dolayı da olabilir arkadaşlar. Belki e, emek veriyorsun, çalışıyorsun, çabalıyorsun, <clears throat> mücadele ediyorsun ama mücadelenin kıymetini bilmiyorlar. Sözleşme yenilenmen gerekiyor. Bir anda işten çıkarılıyorsun. İşinle ilgili aksilikler oluyor. İşte bunların üzüntüsünü yaşamış olabilirsiniz ama arzularınızın tamamlanacağı, sevineceğiniz bir süreç sizi bekliyor diyebilirim. Ee, uzun yolculuklar gündemde. Yurt içi, yurt dışı ani bir kararla bir yolculuğa çıkma durumunuz gündeme gelebilir sevgili akrep burçları.
Hayal kırıklığına uğrasan da yine sen kendi gücünle bunların üstesinden gelebilirsin. Evet, seyahatler gündemde, yenilenmeler, işle ilgili bir değişim, sözleşmeler, yeni kararlar, yeni sorumluluklar alacağınız bir dönem. Asanızı elinize alıyorsunuz. Kendi işinizi yapıyorsanız da işinizle ilgili büyük bir değişim gündeme gelecek. Yakın çevrenizden bir insandan uzaklaşmak, e, güzel bir insan, değerli bir insan sizin için, bir dost, bir arkadaş. Bundan uzaklaşmak biraz sizi üzebilir. Ama o da iş için belki mecburiyetten uzaklaşmak zorunda. Sosyal hayattan kendini izole etmiş bir akrep bayanı iseniz, kendinizi işte hiçbir şey yapmak istemiyor, elim kolum kalkmıyor, çok mutsuzum diye bir kapattıysanız lütfen artık kendinize gelin, silkelenin ve güç, gücünüzün farkına varın. <coughs> Risk almaktan çekinme, hayallerini mantık çerçevesinde de uygulamaya başla diyebilirim. Bel ağrıları, baş ağrıları, özellikle dişle ilgili problemler yaşıyorsanız dişle ilgili problemler gündeme gelebilir. Bir kırgınlık, bir küskünlük yaşadığınız bir insanla tekrar bir araya gelebilirsiniz. Diyelim bir akrep babası, çocuklarınızı bıraktınız, gittiniz, ayrıldınız. Şimdi çocuklarınıza karşı büyük bir özlem duymaya başladınız. Çocuklarınıza e, ulaşmak isteyebilirsiniz. Çocuklarınızla barışmak isteyebilirsiniz. Veya bir akrep bayanı annesi. Bundan dolayı kalp kırgınlığı olmuş ama bir düzelme gündeme gelebilir sanki. Yeni bir aşk gündemde. Sağlıkta, aşkta mutluluk ve huzur var. Sadece sakin olun. Sadece mantıklı kararlar alın. Gerisi zaten gelecektir inşallah diyelim. Hadi bakalım. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel açılım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. İmkanınız varsa da hayvan sahibi olun. Havalar çok soğuk. Onları korumaya çalışalım. Haftanız güzel geçsin, mutlu geçsin, huzurlu geçsin. Allah gönül dileklerinizi size hayırlısıyla versin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.